Geride bıraktığımız hafta Balıkesir'de birçok yeni hizmet vatandaşlarımızla buluştu. İşte haftanın kısa özeti. Balıkesir'de düzenlenen kitap fuarı büyük ilgi görüyor. Fuarın üçüncü gününde konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, açıldığı ilk gün on yedi bin, ikinci gün on sekiz bin kişinin fuarı ziyaret ettiğini belirterek kalabalığın gün geçtikçe arttığını söyledi. Başkan Akın tüm hemşerilerini ve vatandaşları fuara davet ederek kitapları inceleyin, yazarlarla buluşun, kitapların kokusunu hissedin dedi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, üreticilere olan desteğini aralıksız sürdürüyor. Başkan Akın, İvrindi'de düzenlenen süt otu ve beşli karışım yem bitkisi tohumu dağıtım töreninde çiftçilere önemli desteklerde bulundu. Akın, yaklaşık iki bin üreticinin bu projeden yararlanacağını belirterek toplamda yüz kırk ton yem bitkisi tohumu ekilecek. Üreticilerimiz kendi kaba yemlerini üreterek maliyetleri düşürecek, gelirlerini artıracak dedi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nde muhtarlarla bir araya geldi. Akın, muhtarların kendisinin en yakın çalışma arkadaşları olduğunu vurgulayarak birlikte Balıkesir'i hak ettiği noktaya taşıyacağız dedi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, tarım ve hayvancılıkta şehri Türkiye'nin parlayan yıldızı yapma hedefiyle çiftçilere desteğini sürdürüyor. Başkan Akın, süt üreticilerinin maliyetini düşürmek ve verimini artırmak için yirmi beş mahalleye süt soğutma tankı ve araçüstü taşıma tankı desteği verdi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi yolları yenilemeye devam ediyor. Karesi ilçesine bağlı Kabakdere Mahallesi'nde bozuk yollar vatandaşların talebi üzerine sıcak asfalt ve sati kaplama ile buluşturuldu. Ekipler iki yüz yetmiş ton asfalt döşeyerek köy içini tamamen yeniledi. Böylece vatandaşlar güvenli ve konforlu bir yola kavuştu.